Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Bugün BİM'den aldığım Iron sensörlü solar duvar lambası tanıtımı yapacağım. Ee, ilk olarak kutu, ufak bir kutu da yine bu da. Ee, dışından baktığınız zaman yüz tane beyaz led olduğu, üç farklı ışık modu olduğu gibi birçok özellik yazmışlar. Her tarafında amblemleri ve sensörlü solar duvar lambası olduğu yazıyor. Ee, güneş gören yere takılması önemli diye. Çünkü güneşten enerjiyi alıp lambalara verecek. Özelliklerine gelecek olursam üç farklı ışık modu vardır. Monokristal güneş paneli mevcut. Üst tarafında güneş paneli var. Oradan güneş ışığını alıp e, içeride süzecek ve lambaları yakacak. beş buçuk volt bir nokta dört watt gücünde. Batarya üç nokta yedi volt, volt bin miliamper iyon ve yüz tane de L E D'i var dedim. İçinden bir kullanım kitapçığı çıkıyor kutuyu açtığınız zaman. Güzel ufak bir paketlemesi var. Paketlemişler. Yani minik bir ürün, e, evlerde, güneş gören yerlerde sensörlü olduğu için oradan elektriği, yani güneş ışığını alıp elektriğe çeviriyor ve harekete duyarlı. Sizi gördüğünüz zaman otomatik yanıyor. Güzel bir ürün yapmışlar gerçekten. Fiyatına gelecek olursam BİM'den aldım bu ürünü. Fiyatı yüz T L bu ürünün. yüz T L'ye e, güneş enerjili, yani solar sensörlü bir L E D lamba. Gerçekten güzel duruyor. Yani içinden de kitapçığı da çıkıyor. Bu ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.